Evet. Birazcık bekleyelim. Tamam. Hadi giriş yapalım o zaman. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TheoTown yani şehir kurma oyunu oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok maalesef. Gelmediler. Çağırdım, gelmediler hocam. Hocam şimdi biz burada şehir kuruyoruz. Amacımız bu. Şehir kurmak. Evet arkadaşlar. Siz de benim şimdi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ben bu şehri kurarken. Tamam hocam. Konut hemen. Hemen hocam. Buyur. Al. Tamam mı? Hı. Heh, tamam. Arkadaşlar bu arada şu konutsal bölgelere yol çekmezseniz insanlar taşınmıyor arkadaşlar şehrinizde. Neden olduğunu sorgulamayın. Öyle. Öyle yapmışlar. Mantıkları öyle hocam. Yani şimdi bana gidip de sövmeyin. Hocam bu bu yaptı. Tamam şimdi e, su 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 lazım arkadaşlar şimdi bize. Suyu koyacağız. Şimdi şu gişeler çok önemli. Gişeleri şöyle koyalım. Şöyle. Evet, tamam. Tamam. Arkadaşlar gişe gişeleri de koyduk. La, heh, tamam. Evet arkadaşlar gişeleri de koyduğumuza göre şimdi başlayabiliriz. Şimdi endüstriye talebimiz var. Ticarete talebimiz var. Tamam, size hemen yapacağız. Ee, hemen menazara olacağız. İki dakika sonra menazara oluruz zaten arkadaşlar biz. beş yüz. Okey. Arkadaşlar bu arada oyunun adı TheoTown yazarsanız çıkar. Siz de bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. La. Heh. Evet, heykel adlı binanın kilidini açtım. Teşekkürler hocam. La. Heh. Evet arkadaşlar, menazara olduk. Öyle. Evet, şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Şey dikmemiz lazım bizim. Ne denir ona? Su pompacı, su, su borusu işte, su kulesi. Heh.
Tamam tamam dur, hemen yapıyoruz. Az kaldı. Şimdi biz şimdi hazırdan şöyle boru döşeyelim. Tamam. Tamam tamam tamam. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu önceden de oynuyordum. Ya lütfen sövmeyin ya. Arkadaşlar ben şimdi odamın kapısını açacağım. Bakalım benim yerime gelenler olacak. Evet arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ee, enerji rüzgar türbünü yapmamız lazım bizim. Koyalım hocam, koyalım, hemen koyalım. Koyduk. Evet şimdi yeraltı kablosu. Hmm. Hocam küçük köy ne ya? Ben şimdi bununla mı idare edeceğim? Ben şimdi bunu ne yapayım ya? Götüme ne yapayım şimdi ben bunu? Ben içeriye bile girilmiyor. Dur ya. Bir tanesini kaldır. Şöyle yapalım. Bir tane daha buraya dök dikelim. Dur, çok gürültü olur ya. Güneş paneli koyalım buraya. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Tamam. Süper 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 aga. Dükkana ofiste hemen. Yeter ki sen iste. Canım benim. Tamam. Şimdi. Hocam taşıma yol. Asfalt yol açılmış. Aslan yol açılmış. Aslan yol. Bağla. Komşu kim arkadaşlar ben de bilmiyorum. Sonra yorumlarda şey yapmayın. Abi asfalt yol falan demeyin. Tamam şimdi şöyle şöyle her tarafı yapalım. Arkadaşlar bu arada ben de bunları yaparken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Bunu sevilirse ikinci bölümü de gelecek. Evet. Yani bolca yorum atmanızı bekliyorum. Açıkçası.
Bak. Yol eğer yapmazsak nasıl taşınmıyorlar görüyor musun? Şertleri. Hop şuraya şöyle oy param yetti Allah. Tamam. Su kulesi performans yüz iki yüz iki iki hayır ya iki yüz iki yüz tamam. Hop iki yüz yapacağız hocam, yapacağız. Şimdi, şimdi tamam. Aa yapmıştım. Hı. Düşür. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videoya bu videoda nereye yapabiliriz? Ee, küçük köy olup bırakırız ya. Evet, küçük köy olup bırakacağım arkadaşlar burada. Çünkü fazla yapamam. Ya bunu herkes biliyor. Tamam. Ee, şimdi bu bu endüstri, aynen endüstri. Ta, hayır param yetmiyor. Dur. Tamam. Oldu. Oldu. Tamam. yirmi. Of, hocam ya. Çok sıkıntı. Zarardayız, zararda. Oha, arkadaşlar. Ya vergileri yüze çekeceğim. Kim uğraşacak ya? Öf. Gel. Vallahi öf ya. Nerede vergiler? He? Çek. Oh.
Vallahi yemin ederim bıktım ya. Çek şunları. Oh aksın gelsin paraya. Vallahi öf. Erzak, su, boru. Hocam sadece bir piksel mi? Sadece bir piksel mi? Hı? Ha, endüstri. Aha. Tamam, bir dakika. Toprak. Kaldırım yapalım lan. Kaldırım aynen. Bizi kaldırım kurtarır arkadaşlar. Anca kaldırım kurtarıyor bizi. Sonradan değiştiririz. Kaldır şunu. Bağladığımıza göre şuradan toprak yolumuzu alıp böyle bir de böyle yapmayı unutmayalım. Değil mi? Bak hocam asfalt. Ne kadar zor ya. Harbi zormuş. Evet arkadaşlar. Olamayacağız ya. Küçük köy. Bakalım. Evet. Maalesef burada bırakmalıyım ya. Çok isterdim daha devamlı gelmesin ama. Gel daha devamlı gel. Olmuyor. Az köprüye gerek yokmuş lan. Tamam. Tamam. Süper.
Bağla. Tamam. Çok güzel. Aa, niye gidiyorlar? Bakalım. Vergileri sevmemişler. Şöyle şey. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Yarın devamlı gelir mi bilmiyorum. Umarım çekerim. Siz bana hatırlatın, yorumlarda spamleyebilirsiniz. Ben biliyorsunuz şey yapmayacağım. Ben şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben banlamıyorum kanaldan. Şey yap, spamleyenleri. Siz spamleyin istediğiniz kadar arkadaşlar. Bugün bugünkü de videomuzda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.